Merhaba arkadaşlar, Loto Tahmin kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tahmin videolarımızı kaçırmamak için. Arkadaşlar bu videomda sizlere Milli Piyango yılbaşı bileti seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Şansımızı nasıl arttırabiliriz? Bunlar hakkında çok güzel tiyolar vereceğim. Sizlerden ricam arkadaşlar videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyin ve bu videoyu arkadaşlar sevdiğiniz insanlarla paylaşın. Bu arada videoyu izleyen herkesten çok ufak bir ricam olacak. Videoyu arkadaşlar lütfen herkes bir beğeni bıraksın. Çünkü bu anlatacağım bilgileri hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar. Çok ciddi söylüyorum. Bu anlatacağım bilgiler gerçekten işe yaramış mı veya yarıyor mu bunu sizlere ispat edeceğim. Bir önceki senenin çekilişinden arkadaşlar ispat edeceğim. O yüzden arkanıza yaslanın, videoyu dikkatli bir şekilde izleyin. Arkadaşlar öncelikle bizim bir tane yedek kanalımız var. Yedek kanalımıza geçmeden önce şeyi anlatalım. Instagram arkadaşlar bakın. Instagram'dan bizi takip etmeyenler var. Instagram'dan mutlaka bizleri takip edin. Instagram adresimizin linki videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında var. Oradan tıklayarak gelebilirsiniz. Bir de yedek kanalımıza da mutlaka abone olun. Yedek kanalımızın da linki videonun kartlar kısmında, yani videonun sağ üstünde var arkadaşlar. Tıklayarak yedek kanalımıza da mutlaka abone olun. Oraya da belki videolar ilerleyen zamanlarda gelebilir. O yüzden yedek kanalımıza da mutlaka abone olun. Ve bu kanalda yine arkadaşlar abone değilseniz abone olun. Zaten abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Abone olursanız hem bize destek olmuş olursunuz hem yeni attığımız videolardan haberdar olmuş olursunuz. Ve dediğim gibi bu videoda anlatacağım bilgiler hiçbir yerde yok arkadaşlar. Çok ciddiyim, yok. Ve gerçekten yani işinize kesinlikle yarayacaktır. Şunu söyleyeyim, garanti kazanacaksınız diyemem ama yani 3-5 bir şey de olsa yani size tatmin edecek miktarlarda bir şeyler de kazanabilirsiniz arkadaşlar. Eğer şansınız varsa belki büyük ikramiyenin sahibi bu sene siz de olabilirsiniz. O yüzden videoyu dikkatli bir şekilde izleyin. Arkadaşlar öncelikle bu karşıdaki görmüş olduğunuz tabloyu ben Milli Piyango Online'ın sitesinden aldım. Buradaki istatistikler arkadaşlar. Bunlar ne? Mesela ikramiye adetleri var ve ikramiye tutarları var. Bu sene büyük ikramiye arkadaşlar 120 milyon TL. Bilmeyenler için şöyle bahsedeyim. Arkadaşlar toplamda 3 çeşit bilet var. Çeyrek bilet, tam bilet, yarım bilet. Bunlar arkadaşlar tabii ki fiyatları da değişiyor. Tam bilet alırsanız arkadaşlar büyük ikramiye size çıkarsa tamamını alıyorsunuz. Yarım bilet alırsa büyük ikramiyenin yarısını alıyorsunuz. Yani 120'nin yarısını 60 milyon TL alıyorsunuz. Çeyrek bilet kazandıysa arkadaşlar, o zaman da büyük ikramiyenin dörtte birini yani çeyreğini alıyorsunuz. O da arkadaşlar 30 milyon TL yapıyor. Günümüzde 30 milyon TL az para değil, güzel para. Şimdi arkadaşlar <clears throat> buradaki tablodaki şeyleri gösterelim sizlere. İkramiye dedi arkadaşlar 2 milyon 951 bin 416. Yani toplam basılan biletlerin 2 milyon 951 bin 416'sında ikramiye var arkadaşlar. Büyük ikramiye de olabilir. İşte amorti de olabilir. Bir sürü ikramiye var arkadaşlar. Bu demek. Toplam arkadaşlar 670 milyon 760 bin ikramiye dağıtılacak. Şimdi hemen taktiklerimize geçiyoruz arkadaşlar. Taktikleri arkadaşlar anlatırken 31 Aralık 2020 tarihli, yani bir önceki sene yapılan Milli Piyango yılbaşı çekilişinin sonuçlarını baz alarak göstereceğim arkadaşlar. Yani böylece hani atıp tutuyor muyuz yoksa gerçekten bu dediklerimizin bir dayanağı var mı? Bunu siz de kendiniz şahit olup karar verebileceksiniz arkadaşlar. Ben örnek olsun diye ve video çok uzun olmasın diye arkadaşlar ve bizim için de en önemli olan ne? Büyük ikramiye veya büyük ikramiyeden daha sonraki gelen ikramiye arkadaşlar. Şimdi büyük ikramiye gördüğünüz gibi bu bilete isabet etmiş geçen sene. 9, 8, 8, 4, 7, 5, 7. Arkadaşlar biletinizi seçerken neye dikkat edeceksiniz? En başta arkadaşlar bilet alırken çeyrek bilet almanız sizin için daha avantajlı olacaktır. Neden? Çünkü çeyrek bilet arkadaşlar çok fazla basılıyor. O yüzden siz de zaten çıkan şeylere bakarsanız genelde arkadaşlar, hatta çoğunlukla diyeyim, çoğu kez diyeyim. Çünkü gerçekten çoğu kez arkadaşlar büyük ikramiye her sene neredeyse çeyrek bilete isabet ediyor. İşte bunun da sebebi arkadaşlar çeyrek biletin fazla basılmasından kaynaklı. İşte bazı arkadaşlar diyor acaba hile mi var? Hani niye sürekli çeyrek bilete çıkıyor filan. Arkadaşlar çeyrek bilete çıkmasının nedeni tamamen matematiktir. Çünkü çeyrek bilet fazla basıldığı için arkadaşlar. O yüzden bir de çeyrek bilet fazla da satılıyor arkadaşlar. Çünkü çeyrek bilet en ucuz bilet arkadaşlar. Yarım bilet veya tam biletten daha ucuz olduğu için çeyrek bilet her sene daha fazla satılıyor. O yüzden her sene neredeyse çeyrek bilete ikramiye çıkıyor. O yüzden bu sene de muhtemelen şöyle söyleyeyim, çeyrek bileti çıkacaktır büyük ikramiye. Ben öyle düşünüyorum. Geçen sene ne olmuş arkadaşlar? Çeyrek bilete çıktı geçen sene.
Çıkan numaralar da bunlar arkadaşlar. Yani kazanan numaralar. Şimdi arkadaşlar bilet alırken neye dikkat edeceksiniz? Ona hemen gelelim. Öncelikle arkadaşlar burada 7 tane hane görüyoruz değil mi? Yani 7 tane rakam. 7 rakam arkadaşlar, bakıyorsunuz biletin üstündeki 7 tane rakama. 4 tane tek, 3 tane çift veya 3 tane çift, 4 tane tek. Bu şekilde seçeceksiniz arkadaşlar. Çünkü bu şekilde çıkma ihtimali matematiksel olarak çok yüksek arkadaşlar. Hemen bakalım ne olmuş? Bakın 9, 8, 8, 4, 7, 5, 7. Burada ne görüyorsunuz? Bakın 8, 8, 4. 3 tane çift. 9, 7, 5, 7. 4 tane tek. Yani ne demiştik? 3 çift 4 tek veya 4 tek 3 çift olacak şekilde seçin. Görmüş olduğunuz gibi dediğimizi doğruladık. Hemen bakalım sadece büyük ikramiye biletine mi böyle çıkmış? Mesela ikinci ikramiyelere de bakalım. Onlar da önemli arkadaşlar. İkinci ikramiye de önemli. Ona da çünkü az para vermiyor arkadaşlar. Şöyle bakalım. Ne çıkmış? 3, 8, 1, 3, 2, 5, 2. Hemen bakıyoruz. 8, 2, 2. 3 çift 3, 1, 3, 5. 4 tek. Görmüş olduğunuz gibi 3 çift 4 tek. Yani bizim dediğimiz gibi 3 tek veya 4 çift veya 4 tek veya 3 çift şeklinde seçin dememizin nedeni bu. Gelelim bir diğerine. Mesela ne çıkmış? 8, 2, 1, 6, 7, 7, 6. Burada ne var mesela? 8, 2, 6, 6. Burada da 4 çift 1, 7, 7, 3 tek. İşte bunlar arkadaşlar, bunlar bir rastlantı falan değil arkadaşlar. Bu şekilde çıkma ihtimali yüksek olduğu için böyle çıkıyor. Tabii ki 7 tek veya 7 çift de çıkabilir. Ama öyle bir ihtimal çok düşük arkadaşlar. O yüzden biletinizi seçerken 3 tek 4 çift veya 4 tek 3 çift olarak seçmenizi tavsiye ediyorum. Bu birinci taktikti. İkinci taktiğimiz arkadaşlar. Biletinizdeki rakamlara çok dikkatli bakacaksınız. Bunlardan ikişerli gruplar seçeceksiniz. İki tane ikili seçeceksiniz. Yani ne demek istiyorum? Bakın arkadaşlar. 8 8 görüyor musunuz? 8 8 7 7. Bak iki tane gördüğünüz gibi ikili grup oluştu. 8 8 7 7. Diğer 3 tane rakam birbirinden farklı olacak. Mesela ne olmuş burada? Burada ne olmuş? 9 olmuş, 4 olmuş, 5 olmuş. Yani birbirinden farklı. Ama 8, 8, 7, 7. Bunlar aynı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen anlamayan arkadaşlar için buradan da örnek gösterelim. Mesela ne olmuş? 3, 3, 2, 2. Görüyor musunuz arkadaşlar? İkili grup seçeceksiniz. Aynı olacak. Diğer sayılara bak, diğer rakamlara baktığımızda 8, 1, 5. Bakın birbirinden farklı. Hiç alakası yok yani. Hepsi birbirinden farklı.
Buraya bakalım mesela 7 7 6 6. Bak burada da yine bak 6 6 bir grup, 7 7 ikinci grup. Yani burada ikili grup var arkadaşlar. Böyle bakın 7 7 6 6 şeklinde bir grup. Diğerleri 8 1 2. Bunlar birbirinden farklı ve görmüş olduğunuz gibi 3 şeye de bu şekilde isabet etmiş arkadaşlar. Yani geçen sene bu vermiş olduğum taktiklere göre bilet seçmiş olsaydınız arkadaşlar kazanma şansınız gerçekten ne kadar artacaktı siz düşünün. O yüzden bu dediğim taktikleri alırken, biletinizi alırken mutlaka uygulayın. Direkt böyle rastgele arkadaşlar işte şansıma hangisi gelirse deyip de gözünüzü kapatıp veya rastgele bilet seçmektense biletinizi bu şekilde akıllıca seçerseniz arkadaşlar ve şansın matematiğini kullanırsanız arkadaşlar başarıya biraz daha yaklaşırsınız. Yani büyük ikramiye kazanamazsanız bile arkadaşlar diğer ikramiyelerden büyük ihtimalle kazanacaksınızdır. Tabii ki aldığınız bilet sayısı da önemli burada. O da artık arkadaşlar birazcık da şansa bırakacaksınız işinizi. Burada biz sizlere kesin bir şekilde kazanma taktiği vermiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar videoda bahsedeceklerim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sizlere ispat ederek, örnekleri göstererek hem de bir önceki senenin sonuçlarına örnek göstererek arkadaşlar taktikleri anlatmaya çalıştım. Çok özel bir taktiğim daha var. O taktiği de arkadaşlar videonun yorumlar kısmındaki linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Oradan okuyabilirsiniz arkadaşlar. Linki videonun açıklama kısmına ve yorumlar kısmına bırakıyorum. Linke tıklayarak arkadaşlar bu videoda bahsetmediğim dördüncü taktik, 3 tane verdim. Ne dedik? Çeyrek bilet alacaksınız. Tek çift alacaksınız. Yani 4 tek 3 çift gibisinden veya 3 çift 4 çift gibisinden ve de ikili şekilde burada birbirine gruplar olacak arkadaşlar. Onlardan da bahsettik. Dördüncü taktiğimizde arkadaşlar videonun açıklama ve yorumlar kısmındaki linkte mevcut. Linke tıklayarak oraya gidebilirsiniz arkadaşlar ve dördüncü taktiği okuyabilirsiniz. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum ve iyi seneler diliyorum. Umarım 2022 yılı hepimiz için daha iyi bir yıl olur. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı şekilde bu videoyu paylaşarak ve beğenerek de bizlere destek olabilirsiniz. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum ve iyi seneler diliyorum.